Koç burcu için Haziran ayı oldukça hareketli ve dinamik geçecek. İş, ilişkiler ve kişisel gelişim açısından önemli fırsatlar ve zorluklarla karşılaşabilirsiniz. İş hayatında, özellikle başkalarıyla işbirliği yapmak ve iletişimi güçlendirmek önemli olacak. Ekip çalışmalarına odaklanabilir, ortak projelerde liderlik rolleri üstlenebilirsiniz. Aşk hayatında, mevcut ilişkilerde derinleşme ve daha fazla anlayış sağlama fırsatları olabilir. Ancak, bazı ilişkilerde de tartışmalar ve anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Dengeyi sağlamak için empati ve anlayış önemli olacak. Maddi konularda dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve bütçenizi gözden geçirmek önemli olacak. Beklenmedik masraflar ortaya çıkabilir. Bu yüzden tasarruf etmeye ve gereksiz harcamalardan kaçınmaya özen gösterin. Sağlık açısından, stres yönetimi önemli olacak. Yoğun bir tempo sizi yorabilir. Bu yüzden düzenli olarak dinlenmeye ve kendinize zaman ayırmaya özen gösterin. Fiziksel aktivite ve sağlıklı beslenme de bu dönemde önem kazanacak. Genel olarak, Haziran ayı size yeni başlangıçlar ve fırsatlar getirebilir, ancak bunların yanı sıra bazı zorluklarla da karşılaşabilirsiniz. Esnek olun, pozitif kalın ve hedeflerinize odaklanmaya devam edin.